İşte bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir edep ile bakardı bütün varlık alemine. Sadece insana da değil. Bir öykü daha anlatayım çocuklar size. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otururken namaz vakti yaklaştı. Ya dedi namaza gitmem lazım, ben kıldıracağım namazı ama e, hırkasını serdiği yere bir tanecik böyle dört ayaklı, uzun uzun bıyıklı, kısa kulaklı, pofuduk pofuduk tüylü ne gelmiş? Kedi. Kedisi Müezza. Oturmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hırkasının üstünde mır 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 derken uyuyakalmış. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da namaza gidecek. Ne yaparsınız siz olsanız? Üstüne başka bir şey giyersin. Bak bu da güzel bir fikirmiş. Ama başka bir şey olmayabilir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her kıyafetinden birer tane vardı. Onu biliyoruz. <laughs> Çok tatlısın. Kedi sesi yapıp kedi gibi konuşup biraz yana gidebilir misin diyebilirim. O da güzel bir fikir. Çocuklar ben olsam şöyle yaparım. Azıcık dürterim kediyi. Git o yanda yat derim. Git o yanda uyu derim. Yani belki en hayvanseverlerden birisiyim. Böyle yaparım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç uyanmasın istemiş. Uykusu hiç bölünmesin istemiş çocuklar ve ne yapmış söyleyeyim mi? Çok çılgın bir şey. Almış bir tane makas gibi bir alet. Tıkır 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 tıkır. Hırkasını kesmiş. Gerçekten söylüyorum. Hırkasının eteğinin ucunu kesmiş, müezzanın altında kalanı. O rahatsız olmasın diye o şekilde gitmiş namaz kıldırmaya. İşte bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir edep ile yaşadı.